Evet dostlar, PlayStation beşiniz varsa PlayStation'ı özel olarak oynamanız gereken oyunlar listesinde ilk sırada Days Gone diyeceğim. Sebebi ise şu. Biliyorsunuz Days Gone PlayStation dörde hatalarla çıktı. Bu versiyonu, PlayStation beş versiyonu hataları birçoğunu fixlediler ve altmış F P S'e getirdiler. E, tavsiye edebileceğim çıtır çerez, güzel sürüleri zevkli olan, e, hikayesi de hiç fena olmayan e, akıcı bir oyun aslında. Spider-Man, Peter'ın hikayesi mükemmel. Kesinlikle oynayın. Hani e, oyunun akıcılığı olsun, mekanikleri olsun, Spider-Man iki gibi bir atletikliği yok Spider-Man'in ama e, açık dünyası çok zevkli, oynanışı çok zevkli ve bu Insomniac'ın en iyi yapımlarından. Gerçekten oynanışı çok keyifli. Kesinlikle tavsiye ederim. Hemen akabine aslında Spider-Man ikiyi koyayım. Spider-Man iki de aynı şekilde Venom'u biraz erken getirmiş olsalar da ben bir Venom fanıyımdır. Ee, gerçekten hikayesi muazzam güzel. Oynanışı muazzam yeniliklerle geliyor. Ee, kesinlikle bütçenizi ayırıp oynamanızı tavsiye ederim. Evet, efsane geldi. God of War gerçekten bir babayla oğlun mükemmel bir hikayesini e, harika bir şekilde tanıklık ediyorsunuz. Oynanış çok iyi. Gerçekten mekanikler çok iyi. PlayStation beşiniz varsa kesinlikle bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Hemen akabine God of War Ragnarok'u koydum. Bu oyunda gerçekten çok muazzam bir devam oyunu olmuş. Ama bence God of War iki bin on sekiz God of War Ragnarok'tan çok daha iyi bir oyun. Ee, ama bu oyun da çok daha iyi. Yani hakkını yemeyeyim. Ama bence God of War iki bin on sekiz Ragnarok'tan daha iyi ama bu oyunda tabii ki kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Evet, gelelim e, ana yemeğe. The Last of Us Part bir e, Reboot, artık PlayStation beşe özel. Remastered'ın da bir üstü, grafikleri daha yenilenmiş versiyonu. E, tavsiye ediyorum ama çok pahalı. Yani Remastered versiyonunda oynasanız çok bir şey kaybetmezsiniz aslında. E, bu oyunda bütçeniz varsa kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde spoiler vermeyeyim. Oynayıp görün. Bu şahesere siz de tanık olun diyeyim. Last of Us Part iki birçok kişi beğenmese de, yani e, sövse de yapımcıya, ben o kadar çok beğendim ki bu oyunu. Mekaniklerini, e, oynanışını, hikayesini, çok cesurca atılmış adımlardı hepsi. Çok iyiydi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve son oyuna geliyorum. Bir PlayStation exclusive değildir ama kesinlikle Red Dead Redemption iki benim şu ana kadar oynadığım en iyi oyundur. Bu oyunu kesinlikle oynayın. Bu oyun bana böyle bir köşe bile yaptırmıştır. Öyle söyleyeyim.